Evde diş taşı temizliği ve doğal diş beyazlatma yöntemleri. Diş tartarı, yeterli ağız ve diş bakımı yapılmadığında zamanla oluşan, diş yüzeyinde sertleşmiş yapılardır. Bu tartarlar hem estetik açıdan hoş görünmez, hem de diş sağlığını olumsuz etkiler. Neyse ki diş taşı ve sararmalara karşı evde uygulanabilecek doğal çözümler mevcuttur. Bu videoda, evde kolayca uygulayabileceğiniz etkili yöntemleri paylaşıyoruz. Dişlerdeki sararma, sigara, çay, kahve, asitli içecekler, sağlıksız beslenme ve yetersiz ağız bakımı gibi nedenlerle oluşabilir. Diş beyazlatma işlemleri diş hekimleri tarafından da yapılabilir. Ancak hem maliyetli hem de zaman alıcı olabilir. Evde bulunan basit malzemelerle hazırlayacağınız karışımlarla dişlerinizi doğal yollarla beyazlatmanız mümkündür. Evde uygulanabilecek doğal diş beyazlatma yöntemleri. bir. Kabartma tozu ve limon. Malzemeler. Yarım limon suyu. bir tatlı kaşığı kabartma tozu. Uygulama. Limon suyunu bir kaba sıkın. Kabartma tozunu yavaşça ekleyerek karıştırın. Karışımı diş fırçasıyla dişlerinize uygulayın. Etkisi. Diş taşlarını gevşetir, sararmaları azaltır. iki. Çilek ezmesi. Malzemeler. üç adet çilek. Uygulama. Çilekleri ezip macun haline getirin. Diş fırçasıyla dişlerinizi fırçalayın. Haftada bir iki kez tekrarlayabilirsiniz. Etkisi. Doğal asitlerle dişlerin rengini açar, taze bir his bırakır. üç. Muz kabuğu. Malzemeler. bir adet muz kabuğu. Uygulama. Kabuğun iç yüzeyini dişlerinize sürün. Ardından dişlerinizi fırçalayın. Haftada iki üç kez uygulayın. Etkisi. Potasyum ve magnezyum sayesinde diş minesine zarar vermeden beyazlatır. dört. Portakal kabuğu. Malzemeler. Portakal kabuğu, birkaç parça. Uygulama. Kabuğu ezerek macun haline getirin. Dişlerinize sürüp bir iki dakika bekletin. Ardından suyla durulayın. Etkisi. Ağızdaki zararlı bakterilere karşı etkilidir. beş. Zerdeçal ve Hindistan cevizi yağı. Malzemeler. bir çay kaşığı zerdeçal. bir tatlı kaşığı Hindistan cevizi yağı. bir iki damla nane esansiyel yağı. Uygulama. Malzemeleri karıştırın. Karışımı diş fırçasıyla uygulayın. beş dakika sonra ağzınızı çalkalayın. Etkisi. Dişleri parlatır. Ağızda ferahlık sağlar. altı. Aloe vera ve limon yağı karışımı. Malzemeler. bir tatlı kaşığı aloe vera jeli. dört tatlı kaşığı gliserin. dört beş yemek kaşığı karbonat. on damla limon yağı. bir su bardağı su. Uygulama. Tüm malzemeleri karıştırarak pürüzsüz bir macun elde edin. Dişlerinizi bu karışımla ovun. Haftada birkaç kez kullanabilirsiniz. Etkisi. Plak oluşumunu azaltır. Diş eti sağlığını destekler. yedi. Biberiye yağı ile ağız çalkalama. Malzemeler. iki üç damla biberiye esans yağı. bir yemek kaşığı su veya zeytinyağı. Uygulama. Malzemeleri karıştırın. Ağız içinde on dakika çalkalayın.
Ardından tükürün ve dişlerinizi fırçalayın. Uyarı: yutmayın. Gargara yapmayın. Etkisi: tartarı azaltır. Ağız hijyenini destekler. sekiz. Vanilya. Malzemeler: Bir miktar doğal vanilya özü. Uygulama: Vanilya özünü diş macununa karıştırarak fırçalayabilirsiniz. Etkisi: koku giderici özelliğiyle birlikte dişleri nazikçe beyazlatır. dokuz. Peynir tüketimi. Uygulama: Yemek sonrası az miktarda peynir tüketebilirsiniz. Etkisi: ağızda alkali salya oluşumunu destekler. Asit seviyesini dengeler, diş minesini korur. Adaçayı ile diş ovma. Malzemeler: Kuru ya da taze adaçayı yaprakları. Uygulama: Bir adaçayı yaprağını, tercihen taze, doğrudan diş yüzeyine sürerek birkaç dakika boyunca ovun. Ardından dişlerinizi normal şekilde fırçalayın. Haftada iki kez yapılabilir. Etkisi: antibakteriyel ve antioksidan etkileriyle diş yüzeyindeki lekeleri hafifletir. Doktor görüşü. Bazı bitkisel diş macunlarının içeriğinde de bulunan adaçayı, diş eti sağlığına da iyi geldiği için hekimler tarafından onaylanabilmektedir. Ancak aşırıya kaçılmaması önerilir. Yeşil çay ile ağız durulama. Malzemeler: Bir fincan şekersiz demlenmiş yeşil çay. Uygulama: Soğuduktan sonra ağızda bir dakika çalkalayın. Günde bir iki kez uygulanabilir. Etkisi: antioksidan etkisiyle diş eti sağlığını destekler, plak oluşumunu azaltır. Doktor görüşü. Yeşil çayın polifenol içeriği sayesinde ağız sağlığına faydalı olduğu klinik olarak da desteklenmektedir. Lütfen aşırıya kaçmamaya özen gösterin. Diş beyazlatma zararlı mı? Doğru ve doğal yöntemlerle yapıldığında diş beyazlatma zararlı değildir. Aşırıya kaçmamak ve diş minesine zarar vermeyecek tarifleri tercih etmek önemlidir. Kontrollü bir şekilde uygulandığında dişlerde hassasiyet oluşmaz. Verdiğimiz tavsiyeleri öncelikle kısa bir süre denemenizi. L. Dişlerde sararma neden olur. Dişlerdeki renk değişikliği, sigara, alkol, çay, kahve, asitli içecekler, sağlıksız beslenme, yetersiz ağız bakımı veya bazı vitamin eksikliklerinden kaynaklanabilir. Kalitesiz diş macunlarının uzun süreli kullanımı da bir başka etkendir. Sararma her yaşta görülebilir. Sonuç olarak, diş taşlarını temizlemek ve dişlerinizi doğal yollarla beyazlatmak mümkün. Evde bulunan basit malzemelerle hazırlayacağınız karışımlar, hem ekonomik hem de etkili sonuçlar sunar. Videomuzda en etkili ev yapımı diş temizleme yöntemlerini paylaştık. Daha sağlıklı ve beyaz gülüşler için bu tarifleri deneyebilir. Siz de farkı görebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıklı bir gülümsemeyle kalın. Hoşça kalın.